Herkese Kıbrıs Yeni Gün ekranlarından mutlu, sağlıklı günler diliyoruz sevgili izleyenler. Bugün Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı sevgili Cemal Özyiğit'le karşınızdayız. Efendim nasılsınız?
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler kabul ettiğiniz için bizi. Ee, Cemal Bey, bugün sizinle ülke gündemini, ülke siyasetinin içerisinde bulunduğu durumu ve tabii ki muhalefetin tavrını konuşmaya çalışacağız. Ee, bir meclis başkanlığı meclisi darmaduman etti, alt üst etti. Tabii ülke siyasetinde aynı şekilde. Ee, diğer tarafta hükümet ortaklarının açıklamaları hali hazırda önümüzde duruyor. Bize çok e, uzun vadede, önümüzdeki süreçte Ekim'de beklenen erken seçime kadar olan sürede e, bir hükümet ömrü vaat edemiyor gibi gözüküyor maalesef ki. Cemal Bey, U B P'de kılıçlar neden çekildi?
E kendi işlerinde önce iktidar sorununu çözemediler. Yani aslında Özlem Hanım oradan başlamak değil, bu Cumhurbaşkanlığı sürecinden başlamak lazım. Şimdi e, dörtlü koalisyon hükümeti hepimiz biliyoruz ki işte birilerinin Cumhurbaşkanı heveslisi olduğu için yıkıldı. Ardından e, Ulusal Birlik Partisi U B P H P hükümeti kurulurken işte orada e, daha sonra basına yansıyan o işte benim yanımda oldu bu konuşmalar denen işte Sayın Tatar'ın e, Kudret Hoca'ya kendisinin başbakanlığı karşılığında destek sözü verdiği iddialarıyla çalkalandı. O dönemde bunlar basında da konuşuldu. Ancak sonradan e, özellikle Türkiye'deki en üst yönetim Sayın Tatar'a yönelik ciddi bir destek açıklayınca işler bekledikleri gibi gitmedi. Ve müdahaleli bir seçim süreci, Cumhurbaşkanlığı seçim süreci yaşadık. Bu arada U B P H P hükümeti gitti geldi kendi arasında kaç defa çeşitli vesilelerle bozulma aşamasına geldi. En son seçime müdahalenin son noktası Maraş hamlesi olunca da e, H P hükümetten çekildiğini açıkladı. Hepimiz bunları biliyoruz. Sonuçta müdahaleli bir seçimle Sayın Tatar Cumhurbaşkanı koltuğuna oturtuldu. E, ardından ne oldu ama? Esas orada başladı bozulma. Yani bir müdahale oldu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Tabii bunu mecliste gündeme getirdik ama kendi partisine müdahale edilenler buna karşı çıktı. Enteresandır. Ee, yani Şimdi hepimiz yine şunu biliyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir müdahale oldu. Ardından da Ulusal Birlik Partisi'nin genel başkanlığı seçimlerine müdahale edildi. İkinci tura kaldı seçim. yedi bin civarında Ulusal Birlik Partili kardeşimiz gitti, iradesini belirledi birinci turda ve dedi ki beş adaylı bir seçim vardı. Üç tanesini dedi siz kenara çekilin. Bu iki aday arasında Sayın Sucuoğlu, Sayın Taçoy arasında biz bir sınama daha yapacağız dedi. Seçime iki gün kala ansızın onlar adaylıktan çekildi ve Sayın Saner'in önü açıldı böyle ve o da yirmi üç Nisan çocuğu gibi öne çıkınca dedi ki artık başbakanlık benim hakkım, parti başkanlığı da benim hakkım, hepsi benim hakkım. Tamam, iyi, güzel. Ne oldu ondan sonra? Ondan sonra hükümet kurma görevi verildi Sayın Tatar tarafından. Ancak Sayın Saner kuramadı. Keza Sayın e, Erhürman'a verildi. Yani bizim de içinde bulunduğumuz bir yeniden bir dörtlü olabilir mi görüşmesi. Bir baktık orada bir samimi ortam göremedik biz de. Bunu basına da söyledik. Çünkü yani orada söylemediğimiz şeyler söylenmiş gibi bir takım çıkar odakları tarafından manipüle edilerek aslında dörtlünün olmaması için bir çaba gösterildi. Bunu da not etmek istiyorum. Son kertede başa dönüldü. Sayın Saner bu defa aslında Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde yaz döneminde Ankara'ya çağrılan üç partinin yetkilileri hükümeti kurdu. Bu da manidardır. Yani Ankara'ya giden üç partinin yetkilisi kurdu hükümeti. Bir azınlık hükümeti oldu.
Arka planda bunların hepsi planlı mıydı diyorsunuz?
Bence planlıydı. Bir azınlık hükümeti kuruldu. E, azınlık hükümetinin güven oyu sorunu da maalesef Halkın Partisi'nden üç vekilin ayartılarak seçim yasalarına rağmen, siyasi partiler yasasına rağmen, yani artık bakanlık alamazlar. Herhangi bir komitede yer alamazlar. Aslında siyasi risk olarak da kendilerini bir riske attılar ama bilmiyorum neyin karşılığında yaptılar bunu. Sonuçta onların da desteğiyle hükümet bir şekilde güven oyu aldı sonuçta. E pekala, aslında Ekim ayında yapmamız gerekeni, yani e, şimdi Cumhuriyet Meclisi seçimleri beş yıllığına seçiliyor. Hı. Ve ilk üç yasama döneminde, ilk üç yasama yılın için bir meclis başkanı yardımcısı, ikinci yasama yılı dönemi için, yani iki yıllık, maksimum iki yıllık, son dönemde artık iki yılda sürmüyor. Dönem için ikinci e, meclis başkanı ve başkan yardımcısı, yani başkanlık divanı yeniden oluşuyor. Şimdi üç yıl bitti aslında. İlk üç yıl yasama dönemi bitti. Normalde Ekim ayının başında meclis açıldığında biz başkanlık divanı seçimleri yapmalıydık. Yani Sayın Ombudsman Emine Dizdarlı da geçenlerde buna işaret etti. Yani o günlerde bunun olup bitmesi lazım. Ama ne oldu? Hükümet yok ortada.
E işte Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Ardından bir hükümet sorunu yaşandı. Uzun süreli bir hükümet krizi oldu. Hükümetin kurulması, güven oyu alınmasından sonra bunlar gündeme geldi. Ve işte ilk turda, o da enteresan. Yani siz bir hükümet kurduysanız önce kendi partinize de yönetimi ele aldınız demektir. Sonra ortaklarınızla bir uzlaşı sağlamanız gerekir. E bir bak.
Ama biz böyle bir görüntüden çok uzak bir tablo görüyoruz sanırım şu anda içinde bulunduğumuz durumda.
Aynen öyle.
Ee, U B P kendi içerisinde adayını, meclis başkanı adayını e, belirleyememiş e, ya da uzlaşamamış görünmesinin yanı sıra hükümet ortakları, muhalefet ortakları da aynı şekilde e, yani bu duruma onların içerisindeki kargaşanın da kendilerine kötü etki etmesinden dolayı bir tepki içerisinde aslında e, bu meclis başkanlığı seçimli, e, seçimleri temelinde. E, nasıl yani akıllara durgunluk verir bir pozisyon var sanki.
Özlem Hanım, herkes birbirini elense çekiyor. Herkes birbirini sınama yapıyor. E görmek istedik diyor mesela hükümet ortakları. Sayın Saner'in partisine ne kadar hakim olduğunu görmek istedik. Ulusal Birlik Partisi'nin kendi adayına ne kadar sahip çıkacağını görmek istedik. Yahu siz gittiniz, anlaştınız, bir ortaklık hükümeti kurdunuz. Neyi göreceksiniz? Yani bütün bunları işin başında konuşmadınız mı? Bütün bunlar bir hükümet kurulurken biz de yaptık, bir hükümet oluşturduk. Dörtlü koalisyon hükümetinin görüşülmesinde ben parti başkanı olarak bütün sürecin içindeydim. Yani sonunda enine boyuna her şeyi konuştuk o dönemde ve o görüşmeler doğrultusunda adım atarsınız, bir hükümet kurarsınız. Siz bunları hükümet kurulurken konuşmadınız. Diğer iki partiye de söylüyorum, yani D P ve Y D P yetkililerine ve sonunda dönüyorsunuz, e, elense çekmeye çalışıyorsunuz ortağınıza. Bu nasıl bir iştir anlamak zor. Ha, esas sorun U B P'nin kendi içinde. Sayın Saner bir şekilde ben başkan oldum dedi. Ama aslında Faiz Bey'in e, o başkanlık yarışından çektirilmesini, her ne kadar kendi telkin dediyse de çektirilmesini hazmedemediği ortada. Nitekim e, daha sonra bir ara ben aday olacağım falan dedi. Sonra e, bu olağanüstü kurultaydır. Haziran'da yapılacak olağan kurultayda aday olacağım dedi. Ama belli ki kendi içlerinde, nitekim basına da yansıdı, on dokuz üye, şimdi Ersin Bey Cumhurbaşkanı oldu, milletvekilliği düştü. Hüseyin Bey her ne kadar da meclis bir büyük ayıp işleyip kendinin bile istifa etmesi halinde hala daha onaylayıp da bu e, karayı, bu kara lekeyi ortadan kaldıramadıysa meclis, bu da hepimiz, yani mecliste e, Hüseyin Bey'in e, üyeliğinin düşürülmesine karşı oy verenleredir bu sözüm. Yani burada bir büyük ayıp işlenmiştir.
E,
Cemal Bey, lafınızı kesiyorum. Burada e, şeyin arasında bir bağlantı var mıdır acaba siz, e, sizce? Meclis Başkanlığı'yla e, Sayın Hüseyin Özgürgün'ün e, hatırlıyorsanız o zaman e, bu olaylar yaşanırken e, telefoniyen bağlanıp e, açıklamalarda bulunmuştu Sayın Özgürgün. Çok önemli bir gelişme olmazsa dönmem demişti.
dönmem.
Meclis Başkanlığı'nı işaret etmişti. E, U B P'nin kendi içerisindeki bu kaosu, e, Özgürgün'ün e, meclis başkanlığına işaretinin içerisinde ne kadar yer buluyordur sizce?
Ekim ayından itibaren gündeme gelecek bir olaydı ki son günlerde gündeme geldi. Dediğim gibi malum nedenlerden işte Cumhurbaşkanlığı seçimleri hükümet oluşumundan sonra. E bu arada e, yeterli sayı meselesi ortaya çıkılınca Hüseyin Bey'in de Ağustos ayında on Ağustos itibariyle meclise gönderdiği bir yazı var. Ben istifa ettim diyor. E, o yazı e, doğrultusunda bir oylamanın olacağını herkes biliyor. Bu arada işte U B P azınlığa düştüğünü görerek e, olası riskleri ortadan kaldırmak için gerekirse Hüseyin Bey gelsin meclis başkanı yapalım kendini diye bir tartışma açtı. Basında da yer aldı bu tartışma. Hatta kendisine de sizin dediğiniz gibi soruldu bu. Yani işte olağanüstü bir şey olursa gibi dönerim falan diye bir şey söyledi. Dönecekseydi dönecekti. Beklendi de hatta meclis başkanı, şimdiki meclis başkanı Teberrüken Bey hepimizin de bulunduğu bir toplantıda dedi ki ben bizzat Hüseyin Bey'i aradım. O da bana gelmeyeceğini söyledi. İstifamın arkasındayım dedi dedi. Bunu mecliste de yaptığı açıklamada belirtti ama maalesef e, o doğrultuda bile onaylanmadı. Bu arada U B P kendi içinde bir meclis başkanlığı için nabız tuttu, anımsanacaktır on dokuz vekil arasında. Orada on bir oyla işte Resmiye Hanım öne çıktı. beş oy, beş destek aldı Zorlu Bey, üç destek de Menteş Bey. E şimdi yani biz de sonunda bir partiyiz. Yani başka partiler de var. Ben uzun yıllardır örgütlerin içindeyim. KTÖS Genel Sekreterliğinden, sendikacılıktan buralara geldim. yedi yıldır da bu partinin genel başkanlığını yürütüyorum. Yani sonunda kendi içinizde oylamalar olur. Ama son kertede kapıdan çıkarken o parti bütünlüğü alınan karar doğrultusunda hareket eder. Aksi takdirde siz bir parti misiniz? Nesiniz belli olmaz. Yani on dokuz oy var şimdi U B P'de. E en azından on dokuz oy blok destek olması lazım gösterdiğiniz adaya. Eğer bir sorun varsa demek ki yanlış aday gösteriyorsunuz. Siz şimdi milletvekilleri arasında bir yoklama yaptınız. O zaman onu, o sonucu alıp parti meclisine taşımanız ve orada onaylatmanız gerekirdi.
Şimdi bize bu sonuçlar aslında bir zıtlaşmanın da olduğunu gösteriyor parti içerisinde.
Aynen öyle.
Çünkü e, Sayın Resmiye Hanım, Resmiye Can Altay ilk e, şeyde, oylamada zaten e, E, salt çoğunluğun e, fazlasını alamamıştı.
on üç oy aldı. Partisinin oyunu alamadı. Yani on dokuz.
Reddedilmişti. Daha sonra hükümet ortaklarının açıklamaları oldu.
Evet.
Demin de bahsettik, işte biz samimiyeti ölçmeye çalıştık şeklinde. E sonra tekrardan Resmiye Can Altaylı bir seçime gidildi. İkinci turda da reddedildi. E, birinci ve ikinci turu mecliste daha sonra reddedildi. Yani toplam üç kere Resmiye Hanım'da oylama yapılmış gibi bir e, durum var. Şu anda neden Neden ısrarla e, bunun üzerine gidiliyor ve e, pazartesi günü meclis tekrardan toplanacak Cemal Bey, tekrardan bu konu ele alınacak.
Üç defa oylama yapıldı.
E, siz neleri öngörüyorsunuz? Tabii Ersan Saner'in bu olay üzerine erken seçim çağrısı da oldu. Partilerin tavırları ortada, C T P yetkili organlarını topladı. Siz e, de sanırım çalışmalar yaptınız. Bu noktada görüşleriniz nedir, onları da isteyeceğim sizden. E, bu meclis başkanlığı seçimi hükümetin evet geleceğini tehlikeye soktu, sallantıya aldı. Eğer ki buradaki sorun çözülürse bu da üçlü koalisyon devam eder mi? Yoksa artık e, gerçekten erken erken bir seçime mi gitmek gerekiyor ve sizin tavrınız ne olacak bu noktada?
Şimdi Özlem Hanım şunu konuşalım. Yani hepimiz biliyoruz ki azınlık hükümeti kurulurken iki Ekim tarihinden bahsedildi hatta. Yani Ekim ayının başında o döneme pandemi kontrol altına alınır ya da işte başlatılacak olan aşı çalışmalarını olumlu sonuç verir. Hayat normale döner, ekonomik, ekonomik şartlar, eğitim ve diğer alanlar yeniden öne çıkmaya, doğru rayda yoluna devam etmeye başlar. Ekim ayı aslında e, makul bir zamandır diye düşündük biz işin başında. Ve böyle hükümetin kurulurken halka taahhüdü Ekim ayında bir seçim. Zaten seçim bu iki bin yirmi bir yılında olacak, yani bundan kaçınılmaz. Herkes ona göre hazırlığını yapmak durumunda. Nitekim biz de o doğrultuda çalışmalarımızı başlattık. Şimdi tabii Sayın Başbakan orada bir feveran etti. Niye feveran etti? Aslında e, pazartesi günü yani on birinde e, ilk tur oylamada yirmi beş yirmi üç çıkınca ilk defa Resmiye Hanım bir önceki oylamada on üç olumlu oy almıştı. yirmi üçe çıktı olumlu oyları. yirmi altı olan olumsuz oy da yirmi beşe düştü. Orada Ersan Bey bir umutlandı diye düşünüyorum. Hatta biz bile doğruya doğru herhalde yani böyle giderse seçilebilir gibi düşündük. Ancak e, pazartesi günkü ikinci tur oylama olduğunda bir baktık birinci turda destek verenler oylarını geri çekti. Hayır oyları arttı bizimle birlikte. Hayır oyları arttı. Yani muhalefetle davran, birlikte davrandı yeniden içeride birileri Ulusal Birlik Partisi'nin içinde. Belli ki kavga bitmedi, oturuşmadı. Yani ben ne düşünmüştüm hep? Bu arada Sayın Başbakan herhalde hem partisiyle, milletvekilleriyle hem ortaklarıyla görüştü ve bir e, yeniden bir uyum içinde hareket edecekler diye bekledik. Bu nedenle Resmiye Hanım da ille ısrar ettiklerini gördük. Ama öyle olmadı. yirmi yedi red çıktı. Orada Sayın Başbakan
O zaman Sayın Saner'e burada e, arka planda ummadığı bir şekilde mi davranıldı o gün mecliste?
cid evet, aynen öyle
Muhtemelen diyorsunuz ki arka planda çalışmalarını yapmıştır. Hani bu krizi atlatmak adına gerekli görüşmeler, istişareleri sağlamıştır parti içerisinde. Ona göre bir yola çıkmıştır tekrardan Resmiye Hanım'la diye düşündük.
diye düşündük. Ama olmadı.
Herhalde Ersan Bey de böyle düşünmüştür diye tahmin ediyoruz. Çünkü o gün meclisteki tavrı gerçekten şeydi, biraz agresif tavırlıydı. Sizinle de bir polemik yaşadı kendisi.
Evet. Kürsüdeyken.
Evet, kürsüdeyken beklenmedik bir şeyle karşılaştı mı acaba diye düşündük biz de.
Kesinlikle, yani eğer görüştüyse de kendilerine kendine söz verdiler milletvekilleri, o zaman milletvekilleri de kendi kendilerini sorgulamalı. Yani eğer başkanlarına, başbakana tamamdır destek vereceğiz dedilerse de vermediler. Bu da onların kendi iç meseleleri, kendi içlerinde sorunu çözsünler. Ama ortaya çıkan tavır bu. Nitekim Sayın Başbakan da bunun öfkesini duyarak alelacele yıldırım hızıyla kürsüye çıktı ve işte bize, muhalefete bakarak tarih belirleyin seçime gidelim dedi. Aslında kendi iç, parti içinde muhaliflerine, kendisini kabul etmeyenlere. Çünkü belli olan nedir Özlem Hanım? Birkaç boyut var. Bir, yani bu artık Resmiye Hanım'ın işte soyadının Eroğlu olmasından falan filan değil diye düşünüyorum. Yani belki o soyadına da parti içinde bir tepki olabilir ama onun da ötesinde. Bu Ulusal Birlik Partisi'ndeki başkanlık yarışının bitmediğini gösteriyor. Ulusal Birlik Partisi'ndeki bakanlık kavgasının bitmediğini gösteriyor. Bir, bir kısmı da onda. Çünkü herkes kendini olası hükümette bakan görüyordu. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Yani bu Kıbrıs küçücük bir yer. Herkes herkesi yakından takip ediyor, görüyor. Belli ki bu kavgalar bitmedi. Nitekim bir milletvekili, U B P'li milletvekili, e, üyeler bana gittiğimiz yerde bizim oyumuz ne oldu diye soruyor dedi. Yani kurultay meselesinden bahsederek. Demek ki bu, siz önce bu sorunu çözeceksiniz kendi içinde bu kavgayı bitirmek için. Ya da geleceksiniz muhalefete, bizlere ve diyeceksiniz ki yani en halim selim, herkes tarafından kabul görebilen aday hangisi olabilir? Bununla birlikte bir muhalefetle istişare edeceksiniz ve diyeceksiniz ki tamam, yani muhalefetin de kabul göreceği, parti içinde de bütün arkadaşlarının destekleyeceği X adayı öneriyoruz. Gelin bu aday etrafında birleşelim, bu badireyi atlatalım, başkanlık divanı oluşsun. Çünkü başkanlık divanının oluşmaması da bir sürü sorunu beraberinde getirir. En azından o oluşsun, meclis çalışmalarına sağlıklı bir şekilde devam etsin. Belirlenecek tarihte de seçim yasasını ve belli yasaları değiştirerek seçime gidelim. Bunu söylemeniz lazım.
Yani Ersan Bey o hışımla, o öfkeyle parti içinde yani gösteririm size gibi e, aslında hem partisine hem parti içine hem ortaklarına sopa gösterdi.
Aba altından sopa göstermiş oldu.
Belli olan bu ki yani belli ki siz samimi değilsiniz, beni sınamaya kalktınız, ben de bir seçimde sizi sınayacağım havasına getiriyor olayı.
Evet.
Ben, ben orada söz sırayla muhalefet partileri olarak biz de söz aldığımızda dedim ki yani yirmi altı red dendi size. Siz bu adayı getirmemeniz lazımdı bakıldığında. Belli ki yani parti içinde işte pazartesi günkü birinci turda bir başka elense çekildi. Önce bir destek verir gibi olundu. Tekrar destek geri çekildi. Parti içindeki kavga bitmedi. Bu nedenle dedim ki Ersan Bey, e, işte bir dediğiniz gibi bir tartışmamız oldu. Ben de dedim Sayın Başbakan, önce siz partiniz içinde iktidar olacaksınız ki ülkede iktidar olabilirsiniz. Parti içinde iktidarlığınız tamam değil. Açık manzara budur. Bütünlüğü sağlayamadınız.
Evet.
Ortaklarınızla bütünlüğü sağlayamadınız. Siz yani kaldı ki hükümetin oluşumu için destekleri şu anda yirmi yedi destekleri vardır Özlem Hanım. Yani o üç bağımsız o konuma gelen üç milletvekili de dahil yirmi yedi milletvekili. Ya bir, birinci turdan bitmesi lazım bu iş. Millet, e, meclis başkanlığı seçimi salt çoğunluk ister. Birinci turdan yirmi yedi oyla biter. O zaman siz bu yirmi yedi kişinin bile kabul edebileceği bir adayı ortaya çıkarmanız gerekir öncelikle.
Peki önümüzdeki birleşimde böyle bir şeyin geleceğini düşünüyor musunuz? Resmi Hanım dışında.
Yani bir başka isim var ortalarda dolaşmaya başladı.
Sayın Sennaroğlu'nun ismi dillendiriliyor.
Yani bilmiyorum bunda bu ciddi miler yoksa ortaya birileri attı da buna bir ne kadar nabız mı tutmaya çalışıyor göreceğiz.
Nabız. Meclis başkanlığında farklı bir e, aday ön plana çıkarsa kendi değerlendirmenizi yapacağınızı söylediniz. Ona göre bir pozisyon belirleyeceğinizi söylediniz siz de muhalefet lideri olarak.
Evet.
E, peki e, Sayın Başbakan Ersan Saner sizinle e, o gün dillendirdiği gibi mecliste erken seçim çağrısından sonra bir iletişime geçti mi? E, tabii ki o gün bir değerlendirme yapıldı parti içinde ama herhalde bu hemen bir değerlendirmeyle e, ortaya çıkabilecek bir şey değildir. Siz kendi içerinizin, içerinizde bir değerlendirme yaptınız mı? Herhangi bir, bir şey geri dönüt geldi mi size hükümet tarafından?
Şimdi önce şunu söyleyeyim açık yürekliyle. Yani dün akşam Sayın Başbakan beni aradı.
Hı hı.
Bugün muhtemelen öğleyin yani uygun bir saatte bir kahve içeceğiz birlikte. Bunu söyleyeyim. Ama e, bu görüşme, bu kahve içme meclis başkanlığı için mi, seçim mi, konuşmak için mi bilmem.
Hı hı.
Yani onu gidince öğreneceğiz bakalım. E, dolayısıyla şunu söyleyeyim.
Bir kere e, o gün artık o öfkeyle feveran etti Sayın Başbakan ve dedi ki Hodri meydan, gelin seçime gidelim dedi.
Evet.
Aslında kendi içine ve ortaklarına söyledi ama hepimize söylenmiş oldu. Sonuçta biz de mecliste temsil edilen bir parti. Toplumcu Demokrasi Partisi, açık ve net söylüyorum ki şu anda zaten üçüncü konumdaki partidir. Yani son kamuoyu yoklamalarının göstergesi de budur.
Hı hı.
Dolayısıyla Toplumcu Demokrasi Partisi yarın olacak bir seçime hazırdır. Bunu net olarak söylemek istiyorum. Elbette burada son kararı siyaset kurumundan önce Sağlık Üst Kurulu vermelidir. Yani buna da işaret ederek, yani onlar en uygun tarih falandır diyorsa Sağlık Üst Kurulu, çünkü bilime inanmamız, değer vermemiz, halkın sağlığını riske atmamamız esastır.
Evet.
Çünkü bizim için en önce gelen şey halktır. Halk güvenli bir şekilde seçim sandıklarına gidip iradesini sandığa özgürce yansıtabilecek ortam sağlansın. En erken tarih neyse o tarihte Toplumcu Demokrasi Partisi olarak biz seçime varız. Bir şey daha, bir daha iddia ortaya koyuyorum. Yani üçüncü partidir Toplumcu Demokrasi Partisi şu anda ve hedefi güçlü bir grupla bir sol hükümete yönelmektir.
Hı hı. Hı hı.
Yani mecliste seçimden sonra güçlü bir grupla bir sol hükümet kurma hedefindedir Toplumcu Demokrasi Partisi. Bunu da not etmiş olayım. Ha bu doğrultuda e, bir şey daha söyledim. Bu bazı şeyler tarafından, kesimler tarafından farklı şekilde çarptırılmaya çalışıldı. Olay şudur, yani bir geçiş hükümeti, bir seçim hükümeti dedik. Neden dedik? Yani şimdi Ulusal Birlik Partisi'dir hükümette. Yani düşünün, bir cumhurbaşkanlığı seçimi yaşandı. Ne münhal, ne sınav, ne mülakat, hiçbir şey yapılmadan beş binden fazla kişinin istihdam edildiği söyleniyor. Bir sürü keyfi ve usulsüz vatandaşlıkların yapıldığı ya da yapılma ihtimali vardır. Daha önceki dönemleri de görerek. Şimdi bütün bunları ve e, seçim için Ulusal Birlik Partisi'nin kitabında seçim için her şey mübahtır. Birilerine vaat mi? Vaat. Birilerine menfaat mi? Menfaat. Yani birinin çocuğunu işe alma, öbürünün eşinin terfisi, öbürünün X kuruma, Y kuruma borçlarının bağışlanması veya minimize edilmesi. Bütün bunlar U B P'nin yıllardır denediği seçim taktikleridir. Olmadı baskı.
Yani geçici misiniz? E- eğer destek vermezseniz siz de kapının önünde kendinizi bulabilirsiniz gibi. Dolayısıyla en sağlıklı bir şekilde seçime gitmenin yolu iki bin on üç seçimlerini anımsayalım. iki bin on üçte bir geçiş hükümeti, bir seçim hükümeti kuruldu. Hele hele şimdi seçim yasasını da elleyeceksek, bunu da yeniden değiştireceksek, yani biz dedik ki eğer arzu edilirse herkes tarafından bir her bütün partilerin katılacağı değil, destek vereceği, belki de hiçbirinin aday olma ihtimali olmayan, aday olmayacak kişilerden oluşacak bir geçiş hükümeti ki daha sağlıklı, daha huzurlu, daha tarafsız bir seçime gitme olur ki halkın iradesinin sandığa daha doğru yansıması için de daha doğru bir zemin olarak. Ama arzu edilir mi, edilmez mi? Hiç kimse başka yere çekmesin. Olmazsa da olmasın böyle bir hükümet. Toplumcu Demokrasi Partisi dediğim gibi ciddi bir iddiayla, yani güçlü bir grupla mecliste yer alıp bir sol koalisyon oluşturmak için seçim çalışmaları yapacak.
Çalışacak. Ayak sesleri geliyor diyelim o zaman.
Evet.
Peki Cemal Bey, bu e, güçlü sol e, gruptan kastınız nedir? Yani dönüp baktığımızda C T P'yi görüyoruz sanki. C T P'ye de yeşil ışık yakıyormuşsunuz gibi.
Yani biz e, sonuçta şimdi e, mecliste işte iki tane sol parti vardır.
Onun dışında
E, çözüm, barış, laik demokratik bir düzen ve emek e, kavramının ortak paydalarının çoğunlukta olduğu, her ne kadar da dörtlü koalisyon hükümeti kurduysak da arada başkaları da vardı.
ortak paydalarının çoğunlukta olduğu
Bu defa tam istediğimiz gibi bir e, protokol oluşturulamadı. İstediğimiz çalışmaları yapamadık. Ee, ümit ediyorum, beklentimiz odur. Biz önce kendimiz, e, şu anda üç milletvekilimiz var. Yani bir grup e, kuracak. Yani her halükarda e, mecliste bir, bir ciddi grupla, güçlü bir grupla temsil edilecek T D P ve elbette yani e, muhtemelen C T P ile bir e, sol hükümet kurma için yeterli sayıya ulaşacağımıza inanıyorum.
yeterli olacak mı sayılar? Peki. Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Dilinize, emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Evet, Kıbrıs Yeni Günü izleyenleri T D P Genel Başkanı Cemal Özyiğit'le karşınızdaydık. Çok da önemli bir mesaj verdi bize. Bundan sonraki süreçte sol ağırlıklı bir grupla, güçlü bir grupla sol cenahlı bir hükümet için yola çıktık dedi. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.